Arkadaşlar şimdi başlayalım. Merhaba arkadaşlar, bugün falcı yapacağız.
Şimdi keseceğiz. Şimdi kare şeklinde kestik.
Şimdi bir tanesini kıvırdığımıza göre diğerini kıvıracağız. Arkayı çeviriyor. Şurada orta yerine kenarları koyalım. Arkadaşlar bunu böyle olduktan sonra kıvırıyorsunuz.
Oldu.
Şimdi parmağınızı buraya koy. Elini de buraya. Böyle tuttuktan sonra arkadaşlar bakın şöyle yapıyorsunuz. Bik buk bik buk bik. Şimdi çeviriyoruz. Buraya sayı yazacağız. Çok tatlı olmadı mı? Arkadaşlar şimdi başlayalım. Sayı seç.
Sekiz olsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan bir rakam seçsin.
Dört olsun.
dört. Arkadaşlar açtım. Şimdi en sevdiğim karakteri bilmelisin.
Ben bilemiyorum ki onu.
Benim en sevdiğim karakterler K-pop Demon Hunters'dakiler. O zaman ceza. Sana ceza olarak nefesini on saniye tut.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tuttum.
on olsun.
On. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ben bir seçiyorum.
Bugün senin çok şanslı günün.
Teşekkürler. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bay bay.